İstiklal Caddesi'ndeki patlamanın ardından siyasilerden de peş peşe başsağlığı mesajları geldi. Şimdi o mesajlara bir bakalım.
Türkiye İstiklal Caddesi'ndeki hain saldırıyla sarsıldı. Patlama sonrası siyasilerden başsağlığı ve kınama mesajları geldi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Beyoğlu'ndaki patlama sonrası teröre karşı ortak ses çıkarmanın zorunluluk olduğunu söyledi. Kılıçdaroğlu, biz bu ülkede barış içinde yaşamak istiyoruz dedi.
Biz bu ülkede barış içinde yaşamak istiyoruz. Görüşlerimiz farklı olabilir. Ne olursak olalım bu ülkede bayrağımızın altında, vatanımızda özgürce yaşamak istiyoruz. Her türlü teröre karşı gönül birliği yapmak zorundayız. Her türlü teröre karşı. Her türlü teröre karşı ortak ses çıkarmak zorundayız ve terörü lanetlemek zorundayız. Terör nereden, kimden gelirse gelsin, kaynağı ne olursa olsun teröre karşı bu ülkede yaşayan seksen beş milyonun aynı, aynı şeyi seslendirmesi lazım. Terörü ve terörü yapanları, onlara destek verenleri lanetlemesi lazım.
Alçakça saldırıyı şiddetle kınadığını söyleyen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de, faillerin bulunması için biz de yardımcı olmak isteriz dedi.
Çok acı bir günde beraberiz. Öncelikle terörle, terör saldırısı üzerinden şehit edilmiş, hayatını kaybetmiş vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun, ailelerinin başı sağ olsun. Yaralılarımıza da şifa diliyorum. Bu alçakça saldırıyı şiddetle kınıyorum. En kısa sürede faillerinin bulunması için ne gerekiyorsa yapılmasına biz de yardımcı olmak isteriz. Bunun da takipçisi olacağız. Arkadaşlarımızı bu konuyla ilgili görevlendirdik.
Saldırının hemen ardından mesaj yayınlayan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, yayın yasağına dikkat çekti. Yasağın toplumda korku, panik ve kargaşa oluşturabilecek, terör örgütlerinin amaçlarına hizmet edebilecek yayınlara mani olmak amacıyla getirildiğini vurguladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da yaralılara acil şifalar dilediği mesajında, Şentop, aziz milletimizin başı sağ olsun. Devletimiz ilgili bütün kurumlarıyla olay yerinde ve patlamadan etkilenen tüm insanlarımızın, bölge esnafının yanındadır dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise devletimizin tüm birimleri bu kalleş saldırının faillerini ortaya çıkarmak için çalışmalarını titizlikle yürütmektedir ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da olayla ilgili soruşturmanın çok yönlü olarak devam ettiğini belirtti. Kalın, olay tüm boyutlarıyla ortaya çıkarılacaktır. Hiçbir saldırı Türkiye'nin azim ve direncini kıramayacaktır dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu patlamanın yaşandığı bölgede De incelemelerde bulundu. İstiklal Caddesi'ndeki patlamada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa diliyorum dedi.